Burası özellikle. Ha, buna bufet diyorlar.
Una, una, una.
Lezzetli. Kahvaltıda bu tarz şeyleri yiyorlar. Peynir full. Ekşi biraz, vişne gibi. Şurada sarma gördüm. Eti biraz çiğ kalmış ya.
Hmm.
Antep baklavası gibi hayal edince Antep baklavası oluyor. <clears throat> Abi herkese merhaba. Bugün sizlerle Brezilya'nın yemeklerini deneyeceğiz. Böyle her köşede restoranlar var. Bu restoranlardan birine giriyoruz şimdi. Ha, buna bufet diyorlar. Karışık karışık yemekler var böyle. Et istediğini alıyorsun. En son gramajıyla veriyor sana. Yani tartıyor yemeği, ondan sonra veriyor.
Una, una, una.
Uno, uno, una. Bu arada Portekizce konuşuyor herkes, hiçbir şey anlamıyoruz. Heyon biraz İspanyolcadan bağlıyor ama olmuyor.
우와. Obrigado.
Obrigado. Abi aslında Brezilya'da kahvaltı kültürü yok. Bu tarz şeylerle atıştırıyorlar. Sonra saat 11'e doğru açık büfe açılıyor şunlar. Şimdi ondan da alacağız çünkü saat 11. Abi aslında yemeklerin ağırlığına göre fiyat biçiliyor. Gramı falan 100 gramına göre. Salata falan koymak aslında iyi bir fikir değil. O yüzden geçebiliriz buraları. Bu da abi en ünlü yemeklerinden biri fasulye. Şunu hiç anlamadım. Cumhur diyoruz biz buna Elazığ'da. Bu normal et abi. Bu da et.
Bebida.
Obrigado. Fiyat 19.30. Yemeğimiz bunlar. Şu açık büfe tarttı gördünüz. 3.8'miş. 100 gramı kaç oldu? Burası 400 gram falan oldu. Ama karışık, ne alırsan abi. O yüzden biz mesela salata almıyoruz. Çünkü boş içi yani. Böyle etlere metlere abanınca doyuyorsun. Fiyat pahalı. Burayı biz iki kişilik yaptık. Çünkü bir sürü bir şey var. Bunları da yiyeceğiz. Bunların da tanesi 3, 3, 3 falan öyle. Yani toplamda burası 5 dolar, yani 40 lira falan yapıyor. Abi normalde Brezilya'da kaşık kullanmıyorlar. Bu tarz böyle poşet içinde çatal ve bıçak çıkıyor. Kaşık yok kesinlikle. Abi keçi eti var bir tane, onu deneyelim önce. Keçi etini. Böyle.
Nice.
Good, good. Ve lezzetli. İnsanlar böyle yemekler yiyor akşam yemeğinde ve öğle yemeğinde. Bıldırcın yumurtası haşlanmış. Ha, bu arada dünyanın en çok et satıcısı ülkelerinden biri Brezilya. Dünyanın en çok tavuk satan ülkesi, üçüncü ülkesi Brezilya. Et satan ülkesi Brezilya. En çok et satılan ülke. Ha, bu arada fasulyeleri çok meşhur. Fasulye çorbası diyorlar buna. Lezzetli. Bizim böyle kuru fasulyenin aynı yani tadı. Sucuklu kuru fasulye gibi.
I and say every city have different food in Brazil because Brazil so big city, but every city eat this one.
Bu arada Brezilya çok büyük bir ülke. Genelde bütün şehirlerinde farklı farklı yemek kültürü var. Ancak her yemek kültürünün içinde bu fasulyeden bulunuyor. Yemekler lezzetli ve Türk yemeklerini andırıyor. Mesela kızarmış patlıcan var, domates var mesela kızartılmış. Zeytin, peynir, yumurta, fasulye yine, et yemekleri gayet lezzetli. Brezilya'ya gelirseniz kesinlikle aç kalmazsınız. Ha, bu arada kahvaltı bu. Kahvaltıda bu tarz şeyleri yiyorlar. Peynirli ekmek yani. İçinde peynir var. Bunların hepsinin içinde peynir, patates, o tarz şeyler var. Lezzeti gayet bizim peynirli pide gibi. Bunlar bizim poğaçalar gibi abi. Poğaça, börek, çörek gibi. Ve Brezilyalılar peyniri acayip seviyor. Avrupa kültürü. Burası Portekiz kültürü. Bayılıyorlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İçinde bir şeyler var ama bakalım neymiş. Ay, bunun içinde bir sürü sebze var ve peynir, yumurta tarzı şeyler var. Bunu sevmedim ya. Şuna bakayım bir de.
Queso.
Peynir full. Biz yemeye devam edelim, lezzetli. İnsanlar da ufak ufak gelmeye başladı. Öğle yemeklerini yiyorlar. Acayip lezzetli yani. Tam bizim damak tadımıza. Biraz yağlı ama güzel. Aynı zamanda fazladan yemek de getirdiler şu arkaya. Onları biraz kaçırdık ama tavuk ürünleri büyük ihtimal. Tavuğu yemiyoruz çünkü içinde kemik var. Kemiğe para vermek istemiyoruz yani. Şuradaki tavuklar da hep kemikli. Aynı zamanda köşede meyve suları falan da satılıyor. Karpuz suyu, muz suyu, milkshake'ler, acai denilen bir içecek var, göstermiştim. O bayağı iyi. Lezzetli, her şey güzel. Bitirdik.
Lezzetli.
Abi domuz ve iki tane tavuk getirmişler ama kemiklileri yemiyoruz biliyorsunuz. Burada ödeniyor. Hepsi böyle kağıtta.
Este, ve yo come otro.
Three, three.
Já comeu, deixa. Aí dá 34 e 30.
Obrigado.
Obrigado, você. Obrigado, hein?
Thank you. Böyle abi yedik çıktık. Paramızın üstü bu.
¿Qué es eso? Chícharo?
I try one.
Ah, obrigado. You want to try?
No. Obrigado. Sweet.
Sweet.
Peynir gibi bir şey ya. Bilemedim.
Sweet.
Ha, coconut. Hindistan cevizi ya. Adam yapıyor içeride o. He boiled inside of this.
Sugar, coconut.
Coco.
Coco.
Ha, burası da yöresel Brezilya pazarı mı diyeyim ne diyeyim marketi. Hindistan cevizi fix. İnsanlar böyle satıyor Hindistan cevizini. Çiçek böcekler güzel. Bak şeker kamışı da var. Şeker kamışı. Genelde kızarmış şeyler çok fazla. Şu kızarmış olayların hepsi sokak yemeği abi. Şu an çok tokuz. O yüzden yemiyoruz. Sonra yiyeceğiz. Burada da mısır da bayağı ünlü burada. Şu mısırı da deneyeceğiz sonra. Gerisi meyve sebze pazar. Çok fazla öyle sokak yemeği yok aslında. 3-5 tane biz gördük tezgah. Popcorn satıyorlar. Mısır, patlamış mısır. Mısır suyu tarzı bir şey satıyorlar. Birkaç tane böyle şekerleme tarzı şeyleri var. Bir de sandviç ekmek arası tarzı var. Hepsini deneyeceğiz.
Pazarda abi ilginç gördüğümüz dilimlenmiş karpuz satıyorlar. Kavunu mavunu hepsi var. Ejderha şeyi de var. Dragon fruit. Başka öyle bizde olan her şey var. Fazlası bile var yani. Burada kivisi. Şunu hiç bilmiyorum. Pinas diye geçiyor. Limonu, inciri, elması, armutu, her bir şey var. Sokak yemeği devam ediyor yine. Yine kızartma ekmek arası şeyler. Burada peynirli bir şeyler. Kokonatla bitirdi tekrardan. Ha bir de sushi'leri var. Sushi Brezilya'da meşhur. Okyanus ülkesi olduğu için sushi yapılıyor burada. Japonlar da çok fazla. Burası zaten Japon sokağı. Burada sushi yapıyorlar. Abi burası bir alışveriş merkezi. İnsanlar böyle yemeklerini yiyor. Starbucks var. Bizim meşhur kahvecimiz. Girip çalıştığımız yer. Video editlediğimiz. Maskeyi takayım. Bu tarz yerlerde AVM'nin yemek bölümü. İnsanlar oturup yemek yiyor böyle McDonald's tarzı yerlerde. Burayı Tayland'da da görebilirsiniz. Fakat Tayland'da karta para dolduruyorlar, öyle yiyorlar. Burada parayı cash ödüyorsun peşin. Ondan sonra devam ediyorsun. Biz de bir şeyler yiyelim. Size de göstereyim diye düşündüm. Sadece böyle şey yok. Açık büfe de var mesela. Buranın açık büfesi de var. Balık malık her şeyi satıyorlar. Dediğim gibi abi AVM'de açık büfe kültürü var. Baya yani insanlar dolduruyor. Her yerde gramaj bir de bak şurada tartıyorlar içeride kasada. Öyle ödüyorsun. Abi sushi'nin bile açık büfesi var bak. Buradan tabağa dolduruyorsun. Şurada tartıyorlar. 100 gramı da böyle 1 dolar falan. Ama sushi yani. Sushi yemiş oluyorsun. Abi burası da Latife Arap restoranı. Burada Arap baklavası satıyorlar bak. Şerbetsiz kuru. Çok kötü tadı. Hiç güzel değil yani.
Lokum.
Ha, lokumları da var. Ha, burada yiyelim dedik.
No.
No.
No. What's your name?
Tereyağı.
Nela.
Abi şunlardan söyledik iki tane. Fiyat da toplam 9 dolar falan tutuyor. Ha, bu tarz yemekler veriyorlar böyle. Ha, bu arada alışveriş merkezlerindeki yemekleri kötü diye düşünmeyin. Mesela Türkiye'de alışveriş merkezinde yediğin yemekler genelde McDonald's, Burger King, işte pizza ürünleri, böyle biraz daha fast food. Hani AVM deyince doymuyoruz açıkçası biz. Ama burada öyle değil. Mesela insanlar AVM'ye gelip normal bir yemek yiyebiliyor yani burada. Atıyorum şöyle bir tabağa alabiliyorsun. Şimdi sipariş ettik, getirecekler. Sushi yemekleri var, Arap yemekleri var. Yani çok çeşitli ve insanlar burada normal bir restoranmış gibi yiyor yani.
Bizdeki AVM gibi değil. Hani yersin pahalı ödersin sonra aç kalırsın değil. Bayağı kaliteli, lezzetli, güzel yemekler var AVM'lerde. Normalde AVM'de yemeyecektik ama bugünlük böyle oldu. Size AVM ortamında göstereyim dedim. İnsanlar yiyor yani. Portekizcemiz olmadığı için adam akıllı anlaşamıyoruz. Adamlara menüden göstermemize rağmen adamlar farklı farklı veriyor yani. Bir şeyler soruyor. He he evet yes falan diyoruz. Halbuki ikisi de tavuk mu falan diye sormuş. Ona evet demişiz. Normalde biri büftek olacaktı. Sorun yok. Bir tane ekstradan şunu kitlemiş. Ona da her şey evet evet deyince ona da geçirdi. Buna da bir 5 lira fazladan verdik. Ama bu güzel bir şey yani, yenir. Böyle menü. Yiyelim. Bu fasulye gerçekten bizim fasulyeyle aynı yani. Bayağı kuru fasulye pilav şu an. Burası özellikle. Tadı da kuru fasulye pilav. Dediğim gibi bu fasulyeyi her yerde bulabilirsiniz. Güzel. Böyle. Bir numara yok burada, yiyoruz. Fiyat 8 dolar falan yani. 50 lira. Yok lan 50 değil. 60 lira. Sen. Abi şu çikolata da meşhur bir şey. We wanna try this yellow. Obrigado.
Oh, you want to try?
Abi böyle çikolata topu tarzı bir şey var. Burada meşhurmuş. Eti pufun içinde çikolata var aynısı. Fiyatı da yani bir tanesine 5 lira verdik lan, yuh. Kötü abi. Brezilya tatlı matlı bir şey yemeyin ya. Kötü yapıyorlar, bir de pahalı. Abi Brezilya'da böyle dükkanlar var. Açaí denilen dondurma satıyorlar. Şimdi gidip alacağız.
Açaí.
Abi eldiven takman lazım. Şurada hatta şey de veriyorlar.
Açaí, açaí, moringo, açaí, blah blah, açaí. Anyway, açaí.
Abi Açaí denilen meyve Brezilya'da çok meşhur ve buraya gelirseniz denenebilecek 10 şeyden biri açaí dondurması diye geçiyor. Sadece dondurması yok, aynı zamanda milkshake tarzı şeyleri de var.
Sherbet style.
Şimdi abi üstüne istediği sostan, susamdan falan da koyuyor.
Chocolate. Oh, jelly.
Ödemeyi de gramajla yapıyorlar abi. How much is it?
5.2, 1 dollar.
5 or 4?
5,20.
Böyle abi fiyatı işte bunu tarttıktan sonra veriyorlar. Yani ne koyarsan koy fiyatı ağırlığına göre. Abi açai'miz bu 3 tane farklı çeşit. İçinde granola dedikleri mısır gevreği var. Bildiğim bizim yulaf yani. Eklediğiniz şeye bağlı aslında. Biraz çikolata parçacığı falan ekleseniz sadece ağırlığı artıyor. Çok da değişmiyor yani. Şu bir bardak dondurma karışık, içinde yulaflı mulaflı çikolatalı 1 dolar. Ya ben bayılmadım açıkçası. Dondurma sevenler için, ben pek sevmiyorum soğuk böyle dondurma tarzı şeyler. Tadı bizim böğürtlenli dondurma gibi yani. Ekşi biraz, vişne gibi. Ama güzel. It's not fine. How was it? Do you like?
Yeah, it's my favorite ice cream.
Abi Carrefour'a girdik. Hemen Carrefour'un önünde İstanbul restoranı. Ayasofya Camisi falan var. Açık büfe satıyorlar. Bize benzer çok yemekleri yok ama şurada sarma gördüm. Onu denemek istiyorum. Birlikte bakalım. Drink. Drink if you want, you can just. Wow, 32. 15. Obrigado. 10 dolar abi iki tabak. İki tabak 10 dolar. Abi şu an acayip heyecanlıyım, direkt dolmayı deneyeceğim. Hadi cheers.
Cheers. Turkish yemek.
Bayağı dolma ya, kabak dolması.
How was it? Same tasty? <gasps> Wow, inside something small.
Meat meat. Eti biraz çiğ kalmış ya.
Mmm. Mmm. How was it? Same?
This is almost same. Lahana olmuş.
Mmm. Mmm. Mmm.
This is kısır. You should try. They call it kısır.
Kısır. This is kısır.
Small small rice. Kısır buldum ya. Bak kısır da yapmışlar.
Mmm. Good. Salad style.
Kısır sos similar.
Mmm.
Bir de bizim barbunya salatası var ya, onu da gördüm, onu da yedim. Aldım pardon.
Yeah.
Şimdi yedim. Aldım şimdi yedim. Bir de peynir koymuş. Az bir şey peynir de yiyorum. Aa, peynir bizim Türk peyniri gibi lan.
Yeah.
Dolmaya bayıldım ya.
Chicken heart.
Bu dolmayı, lahana dolmasını 3 yıldır yemiyordum. Burada buldum bak.
Mmm.
Bir de yürek var abi. Tavuk yüreği. Yürek işte.
Mmm.
Not bad.
Good. I like.
Dolma favorim ya. Bu arada yedim, tabağı göstermedim. Bak abi bu benim dolmam. Aslında bir yoğurt olacaktı var ya bunun yanında. Öf be. Lan kesilmedi lan.
<laughs> You need to put like this.
Ne yaptık anasını satayım. Okay. Şunu hiç bilmiyorum, aldım ama bu bizim değil herhalde. Bizden değil bu.
Bu ne lan? Bu bizim yemek değil ya. Bu normal et abi. Pirzola her yemekte Brezilya'da yeniliyor. Dolma favorim. Abi yok ettim. Dolma favorimdi. Sadece gelip burada dolma yiyeceğim arada. Oh, sevinçliyim. Normalde Brezilya'da çok fazla Orta Doğu yemekleri var. Niye diye sorarsanız Lübnanlılar falan çok fazla. Türkler de var. Ancak Lübnanlı her köşede var yani. Ve dönerleri aynı bizim döner gibi. Tatlıları aynı bizim tatlılar gibi göstermiştim. Baklavası falan var adamların. O yüzden mutluyum yani Brezilya'da. Lübnan ve Türk yemekleri bulabiliyorum. Dolmayı hiç tahmin etmezdim, onu bile buldum. Bu arada fiyat 2 kişi 10 dolardan az. 9 dolar falan. Yani 9 kere 7,5 44 lira. 44, 40 lira da gitsin. Abi Brezilya'da acayip Lübnan, Arap yemekleri var. Marketleri var. Hayat yazmışlar mesela, hayat anlamında. Adamlar baklava satıyor. Buradan gömüyorum böyle arada. Bizimki kadar çıtır çıtır şerbetli olmasa da güzel yani. Asya'dan sonra en çok yemeğe yakın olan yer burası yani, bulabileceğim şey. Lübnan baklavası bu. Lübnan. Örnek olarak abi şöyle alıyorsunuz. Gözlerinizi kapatıp Antep baklavası gibi hayal edince Antep baklavası oluyor. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.